Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir diyerek yine bir videoma başlıyorum. Şimdi arkadaşlar çok sevilen içerik olan aile açılımıyla devam ediyoruz. 15-30 Eylül arasında aile ilişkilerinizi görebilmek niyetiyle siz sevgili kovalar için kapattım efendim fincanımı. Kovalar ve yükselen burcu kova olan herkesi ekran başına, <laughs> telefon başına bekliyorum. Ayrıca hemen fincanımın arkasında gördüğünüz gibi yine melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için de 3 tane kart çekeceğiz ve bu süreçte ihtiyacınız olan o mesajı bir de meleklerden almak isteyeceğiz. Evet sevgili kovalar, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa 15-30 Eylül arasına niyetlenerek aile açılımı olmasını niyet ederek kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsın, bir fikir sahibi olsun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada aile açılımı dendiğinde evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu açılımı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Ve tabii ki bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Şimdi bakın bir yüzleşmeniz var arkadaşlar. Direkt böyle ben bodoslama daldım ama bir yüzleşmeniz var. Yani aile içinde konuşmadığınız, küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri varsa, belki hani evliyseniz eşinizle şu anda tripleşiyorsunuz ya da işte bir kardeş, anne, baba, bilemiyorum, bu kadar ayrıntı veremem zaten genel bir açılımda ama şunu net olarak söyleyebilirim ki küslük yaşadığınız ya da işte böyle bir gönül koyduğunuz bir konudan dolayı yanlış anlaşılmadan kaynaklı bir dargınlık yaşadığınız biri varsa bu süreçte bir yüzleşmeniz var. Yüzleşme hani böyle birbirinize hesap sorma anlamında bir yüzleşmeden de bahsetmiyorum. Bu bir araya gelme, sorunları çözme adına, belki varsa bir yanlış anlaşılma, bu yanlış anlaşılmanın düzeltilmesi adına yapılacak bir uzlaşmacı konuşmadan bahsediyorum ki iyi de olur bu konuşma, bir uzlaşmada sağlanır gibi duruyor sizler için. Efendim bakın bunun yanı sıra eli kolu her yerde olan bir insan var. Ve bu insan kimse sizi huzursuz ediyor, rahatsız ediyor. Yani örneklendirecek olursam mesela evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir. Yine kendi böyle bir akraba olabilir. Yani sanki eli kolu sizin üzerinizde, yani hani size destek oluyor anlamında söylemiyorum ama bunu. Herkesin her işine karışan ve bir şekilde sizin de üzerinizde söz sahibi olduğunu zanneden ama aslında Hiç ilgisi olmayan birinden bahsediyorum. Şimdi bu insan sizi yine bu süreçte biraz rahatsız edecek gibi görünüyor. Sabrınızı biraz zorlayacak gibi duruyor. Umarım ki bunu başaramaz. Umarım ki yani o onun istediği o tartışmalı durum yaşanmaz. Çünkü artık siz de dolma noktasına gelmişsiniz. Sanki böyle bir tartışmaya da hazırlanıyor gibisiniz. Yapmayın derim ama bazen de insanın tabii ki sabrı gerçek manada zorlanabiliyor. O yüzden söylenecek söz yok ama böyle bir durum yaşanacak gibi görünüyor sevgili kovalar. Bir bebek var ayrıca. Çok net çıkmış. Yani bu sizin de olabilir evliyseniz ve bebek sahibi olmak istiyorsanız ama bir yakınınızın da bir bebek haberini almaya yorabilirim ben şu anda bunu. Sizin için önemli olan yakınınız, işte kardeşi olabilir, kuzen olabilir. Yani böyle ya da aileden gibi gördüğünüz biri de olabilir tabii ki. Böyle bir bebek var ve bu bebek haberi sizi niye bilmiyorum ama çok mutlu ediyor. Belki uzun zamandır beklenen bir bebek. İnşallah o haberi alıp o coşkuyu da yaşayacaksınız gibi duruyor. Dediğim gibi bu kendiniz de olabilirsiniz tabii ki. Bir bebek sahibi olmak istiyorsanız inşallah da sizsinizdir diyorum. Ve hemen şöyle devam ediyorum. Şimdi içinizde de sizin bakın bir kurt düşmüş gibi, yani içiniz bir oyuluyor. Bir durumla alakalı bir şeyleri sanki çözmeye çalışıyorsunuz bir ajan edasıyla. Böyle bir kurt düş, yani birine karşı bir şüpheniz var. Yani birinin size belki aileden yine böyle bir yalan söylediğini, bir şey sakladığını düşünüyorsunuz. Bunu böyle ortaya çıkarmak için bir ajan edasındasınız. Yani bu süreçte başarabilir misiniz bilemiyorum ama bu hızla devam ederseniz zaten doğruyu bir şekilde öğrenirsiniz diyorum siz kovalar olarak ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da bir kez daha hatırlatalım. Bu noktada her zaman dediğim gibi bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta ve hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Bu hatırlatmayı hep böyle tabak akarken yapıyorum ki kimsenin zamanından çalmış olmayayım ve gördüğünüz gibi artık tabak aktı. Şekiller çıktı. Ben de hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi hane içinde bir kasvet durumu var ama bakın bu kasvetin sebebi yine diyorum çünkü genel olarak herkeste çıktığı için sizde de eminim ki daha önceki açılımlarda çıkmıştır. O yüzden yine nazar efendim. Bakın bir negatif enerji var üzerinizde.
Çok ciddi boyutta değil ama sizin iç dünyanızı, hane huzurunuzu biraz etkiliyor. Yani sanki hani böyle ev bana basıyor, ev üzerime geliyor, evde durmak istemiyorum. Siz ya da hanedeki diğer insanlar, örneğin evliyseniz belki eşinizde böyle bir etki yaratıyor. Belki çocuğunuzda böyle bir etki yaratıyor ya da işte yaşadığınız anne baba kimle yaşıyorsanız bu insanlarda da böyle bir etki yaratıyor olabilir bu üzerinizdeki negatiflik. Çok büyük bir boyutta değil, çözülemeyecek bir şey de değil. Ama biraz daha insanlardan kendinizi belki korumanız gerekiyor. Çünkü belli ki aile olarak, aile yaşantısı olarak bir göze nazara geliyorsunuz. Çok böyle ortada belki de bir şeyleri yaşamamanız gerekiyor. Sevgili kovalar, bakın burada bir duygu sömürüsü yapan da biri var size karşı. Yine aileden birisi bu. E, biraz duygu sömürüsü yaparak açıkçası duygularınızı kullanıyor. Yani e, para istiyor olabilir. Manevi olarak böyle hani çok böyle sorunlu bir hal yaratıp sizin bütün zihninizi meşgul ediyor olabilir. Böyle birisi var maalesef ki ama biraz hani olayları büyütüyor gibi. Bilginiz olsun. Yani biraz sizi olayları böyle büyüterek yumuşak karnınızdan vuruyor gibi, biraz bu anlamda sizi kullanıyor gibi. Normal şartlarda böyle konuşmayı sevmem ama çok net çıkmış. Yani hani böyle sinsi birisi açıkçası. Yani sizi biraz kullanmak için biraz böyle duygu sömürüsü yapıyor ve bir şekilde de ister duygusal olabilir, maddi olabilir, bir şekilde de bunu başarıyor gibi. Bu kişiye de lütfen dikkat edin. Derim çünkü çok söyledikleri doğru şeyler değil sevgili kovalar. Bir dedikodu furyası yine var. Yani etrafınızda yine aile için yapılan bir dedikodu furyası yine var. Ve bir de araba var. Bakın, şahsınıza ya da ailenize araba almak, arabayı değiştirmek, var olan araba işte satıp yeni araba almak, sıfırdan araba almak ya da arabanız vardır direkt satıp başka bir şeyde kullanmak gibi bir plan varsa sizde ya da aile bireylerinden diğerlerinde bu durum olacak gibi görünüyor. Çok net bir araba çıkmış. Yani sizin bu süreçte bu bir araba işiniz net olarak var gibi görünüyor sevgili kovalar. Dediğim gibi bu yeni almak, değiştirmek, satıp başka bir şeyde kullanmak, artık o kadar ayrıntıya giremiyoruz ama bir araba işiniz kesinlikle var diyerek daha fazla uzatmak istemiyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler artık biliyorlar ki ben böyle açılımlarda, genel açılımlarda Varı yoğu anlatmam. Ben böyle net çıkan şeyleri en kısa yoldan sizlere aktarmayı severim ki kimsenin hem zamanını çalmayayım hem de daha fazla insana bir faydam olabilsin. Evet, şimdi sevgili kovalar, videomuzun başında da söylediğimiz gibi sizler için meleklerin mesajını almak için 3 tane kart çekeceğiz ki bu kartların enerjisini gerçekten çok seviyorum ve güveniyorum. Şimdi sizler için karıştırıyorum. Bakalım nasıl mesajlar gelecek siz kovalara. Bu arada hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa da kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizleri. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenin diyorum. Şimdi ilk kartımız akışta ol kartı olmuş. İkinci kartımız değişimi kucakla. Süper bir karttır. Üçüncü kartımız yüreğindekini söyle. Şimdi bakın bu üçünü böyle yuvarlarsam ben size şunu söyleyebilirim ki. Şimdi bir şey var, bir şey olmasını istiyorsunuz ve sabırsızlandığınız bir şey yüksek ihtimalle. Bu sabırsızlandığınız şey her neyse, nasıl bir konuyla alakalıysa size diyor ki burada melekler, akışta ol. Şartları da zorlama, imkansız gibi de görme. Sen akışta ol ve bekle. Bu beklentiye inan ki değecek, senin hayatında iyi yönde, pozitif yönde bir değişim zaten olacak. Bu değişimi kucakla kartı da çok böyle pozitif kartlardan biridir. Ayrıca burada yüreğindekini söyle derken de size diyor ki sen içindekileri, arzularını, isteklerini, hayallerini meleklerden iste, yaradandan iste, kime inanıyorsan, neye inanıyorsan ondan iste, evrendekinden iste, evrenden iste. Yani sen içindekini, yüreğindekini bir şekilde bize aktar. Biz zaten senin arkandayız diyor. Yine gelebilecek en güzel kartlardan biridir efendim. Dilerim ki sizleri de mutlu ve memnun edebilmiştir. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Bir suç lisan ettiysem affınıza sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşçakalın.